Osmanlı'dan Cumhuriyet'e uzanan dönemde ismini bilmediğimiz, okullarda okutulan tarih kitaplarında yer almayan emekçi, mücadeleci, güçlü kadınlardan yalnızca biriydi. Yaşam ve geçim sorunları karşısında yılmaz, toplumsal mücadelelere duyarlıdır. İşçi eylemlerine destek verir, Amele Cemiyeti'ne üye olur. Hem kendisinin hem de toplumdaki diğer kadınların yaşamlarına tanıklık eden dizelerinde öfkeyi, direnişi anlatan şiirler yazar. İlk 1 Mayıs şiirini o yazar. Bu yüzden suçlanır, şiirlerine el konulur ve iftiralara uğrar. Silivri Kapı'nın fakir bir sokağında, fırtınanın çatıları titrettiği bir kış gecesinde doğmuşum. Doğduğum gece evimizde damla gaz yokmuş. Annemi 6 yaşında kaybettim. 4 kızı ölmüş bir ailenin tek kızıydım. Yoksulluk içerisinde büyüdüm. Ailemiz, belediyede kantar memuru olan babam Sarhoş Kadri Efendi, kötürüm ve yaşlı bir amca ile zalim bir teyzeden oluşuyordu. Yaşam serüveninin başlangıcını böyle anlatıyor. Yoksul ve yoksunluklar içerisinde kendine olan inancını asla yitirmez. Babası okumasına izin vermez ama kendi çabasıyla okula bir yıl gidebilmiş ve okumayı öğrenir. Babası tarafından evden kovulmuş olmasına rağmen okuma arzusu azalmak yerine daha da artar. İçimdeki okuma hırsını yenemiyordum. 5 param yoktu. Dere kenarlarında papatya, ebe gümeci tohumları toplayarak aktarlara satardım. Kazancımın 40 parasını kalfaya verirdim. Gördüğüm bütün tahsil budur. Yaşar Nezihe edebiyatı, aruz ile şiir yazmayı kendi kendine öğrenir. İlk şiiri 15 yaşında Malumat gazetesinde yayınlanır. Şiirlerini Mazlume ve Mahmure takma adlarıyla yayınlanır. Yaşamı süresince 3 mutsuz evlilik yapar, 2 kez intihar girişiminde bulunur. Babası tarafından zorla evlendirildiği ilk eşi kendisinden 27 yaş büyüktür. Kocası bir yıl sonra çocuğu olmuyor diye onu boşar. İkinci evliliğinden 3 çocuğu olur. Ancak ikinci eşi onu 3 çocuğuyla bir başına bırakıp gider. Üçüncü kocasının ise evlendikten sonra 2 eşi daha olduğunu öğrenecek ve boşanacaktır. Yaşamının en büyük acısı imkansızlığın yol açtığı bakımsızlıktan 3 çocuğundan ikisini kaybetmiş olmasıdır. Yoksulluk ve açlığa dikiş dikerek, darphanede işçilik yaparak ve şiir yazarak dayanır. Hayatta kalan tek oğlunu okutmayı başarır. Şiirlerinde kendi yaşam mücadelesini anlatır. 1923 yılının Mayıs ayında yayınladığı 1 Mayıs şiiriyle tarihe adını yazdırır. Ey işçi! Bugün hür yaşamak hakkı seninken, patronlar o hakkı senin almışlar elinden. Sayınla edersin de tufeylileri zengin, kalbinde niçin yok ona karşı bir kin? Yaşar Nezihe, aydınlıkta şiir yazması, Amele Cemiyeti'ne üye olması, grevlere destek vermesi yüzünden komünistlik suçlamasıyla gözaltına alınır. Kendi emeği ve babasından kalan küçük bir maaşla geçinmeye çalışan Yaşar Nezihe'nin 1925 yılında yürürlüğe giren Takriri Sükun Kanunu'na göre gözaltına alınması, üstelik kendisinden ve yazılarından bir daha haber alınamaması onun ölmüş olduğu kanısını uyandırır.
Oysa o 1934 yılında soyadı kanunu çıktığında Bükülmez soyadını almıştır. Sağ olduğunun öğrenilmesinden sonra da şiir yayınlamamıştır. 1971 yılında öldüğünde ardında Bir Deste Menekşe ve Feryatlarım adlı şiir kitaplarını bırakır. Yaşar Nezihe'nin 91 yıllık ömrü hep mücadeleyle geçmiştir. Her kadının içinde boylanan o direnişi tüm zorluklara rağmen korumayı başaran birçok kadın, adını bilse de bilmese de Yaşar Nezihe gibi kadınlara çok şey borçlu.